Ve bakalım göz bebeklerimiz dünyaya meydan okuyor. Türkiye hakikaten bu işlerle ne kadar gurur duysa azdır değerli izleyiciler. Ne oluyor bir bakalım. Bayraktar T B iki siha bir ülkeye daha ihraç ediliyor değerli izleyiciler. Baykar Savunma Arnavutluk ile ihracat sözleşmesi imzaladı. Bu anlaşmayla Bayraktar T B iki SİHA'ları için ihracat sözleşmesi imzalanan ülke sayısı yirmi yedi oldu değerli izleyiciler. Zaten fabrika iki bin yirmi beşin sonuna kadar dolu, bütün fabrikalar ve gelirlerinin yüzde doksan sekizini de ihracattan elde ettiğini söyleyelim. Yeni anlaşma da yolda. Kosova hükümeti Bayraktar SİHA'ları almak için çalışmalarını sürdürüyor değerli izleyiciler. Hemen Kosova'da, Balkanlar'da bu silahlardan istiyor. Ve savunma sanayindeki dev hamleler de devam ediyor. Siper, Hisar ve Sungur'un yeni seri üretimlerine karar verildi. Tayfun, Atmaca, Karaok, Gökdoğan, Bozdoğan füzeleri ile Akya torpidosu için seri üretim kararı alındı değerli izleyiciler. Tayfun füzesi, Atmaca, Karaok, Gökdoğan, Bozdoğan füzeleri ve Akya torpidosu Türkiye askeri alanda ilerlemesini devam ettiriyor.